Merhabalar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Krem karamelli kek yapıyoruz.
İlk önce bir bardaktan daha az şekeri ocağa alıyorum. Karamelize ediyorum.
Şeker karamelize olurken diğer tarafta krem karamelin kremasını hazırlayalım.
2 su bardağı süt, yani 400 mililitre süte 4 tane yumurta kırıyorum. Çırpmakta zorlanıyorum. Şöyle büyük bir kaba alacağım. 400 mililitre süt, 4 tane yumurta. Yarım su bardağı şeker kullanıyorum. Siz isterseniz biraz daha fazla da kullanabilirsiniz. Ben biraz daha az şekerli olsun istiyorum. Vanilya ilave ediyorum, bir paket.
Krem karamelin kremasını hazırladık. Şimdi en üste koyacağımız kekini hazırlamaya geçiyoruz.
2 yumurta sarısı, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, fındık yağı kullanıyorum ben. 1, 2, 3, 1/2 tatlı kaşığı vanilya, 1/4 su bardağı, yani 50 mililitre kadar süt. Ben sütün içine biraz kahve koydum. Kahve aroması istiyorum çünkü. Sadece süt ya da kakao da koyabilirsiniz. 1/2 su bardağı un, bir çay bardağı 62 gram da diyebiliriz. 1/2 tatlı kaşığı karbonat, 1/2 tatlı kaşığı kabartma tozu, biraz tuz. Malzemelerimizi karıştırıyoruz. Yumurta aklarının üstüne 1/2 çay kaşığı sirke koyuyorum.
Su bardağı ya da yarım çay bardağı 50 gram kadar şeker. Köpük haline getirdiğimiz yumurta beyazını kek karışımının üzerine alıyorum. Şöyle yavaşça yediriyoruz. Kullanacağımız kabı şöyle biraz ıslatıyorum. Karameli kabıma koyuyorum.
Yumurta ve sütle hazırladığımız kremayı karamelin üzerine alıyoruz. En son hazırladığımız kek karışımını da en üste alıyoruz. Kekin alta çökeceği konusunda endişeniz olmasın, kesinlikle çökmeyecek.
Su dolu bir tepsinin içerisine kek kalıbımızı koyuyoruz ve 180 derece ısıtmış olduğumuz fırına alıyoruz.
Sonrasında ise yaklaşık 3000 izleyicisinin olduğu Medi Dans Gala'da sahneye çıkma fırsatı buluyorlar. Hepinize hem eğleneceğimiz hem öğreneceğimiz, hepinize hem eğleneceğimiz hem öğreneceğimiz çok keyifli derslerimizi bekliyorum. Dilara Hoca merhaba. Merhaba. Dilara Hoca, çocuklar neden bale yapmalı? Bence bunu iki taraflı ele alalım. Fiziksel olarak kesinlikle postür geliştirmek.